<laughs> Şimdi ben de sana atayım mı su? Atma. Ben çok sıkıldım. Merak etme. Atlas şimdi bize birazdan oyuncaklar getirecekmiş ya. Öyle mi? Tamam. Geliyorlar.
Merhaba çocuklar. Bakın size bir sürü oyuncak getirdik.
Yaşasın.
Mavi.
Mavi gemi mi?
Bir tane daha geliyor. Onun rengi neydi?
Yeşil.
Evet, bunu da koyalım. Sırada
Sarı.
sarı. Son olarak da
Kırmızı.
evet.
Kırmızı. Evet, bir sürü gemimiz oldu. <laughs> Bak, flamingo da getirmişler. Onu biraz şişireyim. <laughs> Şişirdim. Şimdi ben bu flamingoya bineceğim. Hop. <laughs> Ben de o zaman bu unicorn'a bineceğim. Hop. <laughs>
Ne oldu Atlas? O da ne? Bakayım.
Tut.
Ne oldu? Ne?
Bir dakika, bir dakika, bir şeye bakacağım. Atlas bir şey söylüyor. Aa, Mira, saçlarının uçları yeşil olmuş.
Yeşil mi olmuş? <gasps> Ama nasıl olur, ben bir şey sürmedim. Bakayım. Oo, gerçekten de saçların uçları yeşil olmuş. Yoksa suda çok kalınca yosunlaştık mı?
Yok canım, olur mu öyle şey? Kesin suda bir problem var. Bence ölçüm yapmalıyız. Atlas, sen kiti getirip gelir misin?
Getirdim.
Teşekkür ederim Atlas. Bunlarla biz suyun ölçümünü yapalım. İlk önce sudaki kloru bir ölçelim. Şunu alalım. Atlas, birazcık sudan örnek alır mısın? Şimdi aldığımız örneği kitimize damlatalım. Atlas'cığım, eğer sudaki klor oranı fazlaysa şimdi bu maviye dönecek. Önce biraz çalkalayalım. Al bakalım Atlas'cığım, birazcık da sen çalkala.
Bakın. Demek ki klor oranı fazla. Mavileşti. Mira, gördün mü, saçların sarı olduğu için klor da fazla. Bu yüzden rengi değişti.
Böyle mi kalacak?
Yok yok, merak etme. Saçı hallederiz. Ama bir süre sana bore takacağız. Neyse, onu düzelttikten sonra su klorlu olduğu için birazcık normal su ekleyelim. Klorsuz su eklersek bence dengelenebilir. Atlas, klorsuz suyu getirebilir misin?
Anne getiriyorum.
Teşekkür ederim. Gel şimdi bunu birlikte dökelim.
<laughs> Havuzda daha çok su oldu.
Gel bakalım Miracığım. Bonemizi de takalım.
<laughs>
Şimdi havuza tekrar girebilirsiniz.
Yaşasın. Hop. <laughs> Daha çok suyumuz oldu. Evet.
Harika. Şimdilik bu sorunu hallettik. Çak Atlas. Arkadaşlar, eğer sizde de havuz varsa suyunun düzenli olarak kontrol edildiğine dikkat edin. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi gemilerle oynayalım. Tamam. Bak, kırmızı gemiyi sana gönderiyorum. Yakala. Yakaladım. <laughs>